DEMİR şu an arkadaşlarından ayrı çıktı. Bakalım hangisini istiyor? Evet. O da sarıdan geliyor. Bakalım. Evet, DEMİR de geliyor şu an. Uçuyor resmen ve uçtu. Bravo DEMİR. Hadi çık bakalım. Aferin sana. Çok güzel kaydın. Şahanesin. Gel bakalım. Hadi koş. Hızlı çıkman lazım. Bana gel bana. <laughs> DEMİR durdu. DEMİR, bak bakalım bana. Gözlüklerini çıkartalım mı? Çıkartmayalım mı? Ay, kafayı vurdu şaşkın çocuk seni. Yine mi kayacaksın? Kaymayacak mısın? Evet, Berenler burada bekliyor bakalım. Yine üçü aynı anda kayacaklarmış. Geliyorlar. Şimdi yine geliyorlar. Şimdi başka arkadaş birinci oldu, ikinci BEREN oldu ve üçüncü erkek arkadaş oldu. Bravo.